Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere V C beş P L C ile CANopen bir sürücünün konumunu kontrol edeceğiz. Bunun için M C Move A B S fonksiyonu kullanmaktayız. Parametreleri inceleyecek olursak ilk parametrede eksen numarasını, ikincisinde hedef lokasyonunu, üçüncüsünde hızını, dördüncüde hızlanmasını, beşincide yavaşlamasını, altıncıda tamamlandı bitini, yedincide hareket halindeyken o konuma giderken ki aktif olacak bitini, sekizincide de error kodunu görüntülemek için bir register istemekte. Şimdi beraber bunu inceleyelim. Şu an anlık konumu bir. Bu hassas olduğu için tabii normalde sıfır. sıfır olduğu için konumda sıfır, herhangi bir hareket görememekteyiz şu anda. Ben buraya üç yüz bin konumuna git dersem, tekrar on yaparsam gördüğünüz gibi servo çalışmaya başladı ve üç yüz bin konumuna doğru gitmekte. Ve giderken gördüğünüz gibi M yüz bir bit aktif, gittikten sonra da M yüz biti aktif oldu. Bunu tekrar sıfıra çekip tekrar tetik verirsem bu sefer geriye doğru sıfır konumuna gitmekte. Giderken yine M yüz bir, M yüz bir biti aktif, gidince de M yüz biti aktif oldu.